Evet sevgili arkadaşım, bu dersimizde OpenCV kütüphanesinin tarihçesine bakacağız. 2000 yılına geldiğimizde OpenCV tamamıyla ortaya çıktı diyebiliriz. Sevgili arkadaşım, bu kütüphane C yazılım dili ile geliştirilmeye başladı ve C++ ile geliştirilmeye devam etti. Elbette merak edip sorabilirsiniz. Bu kütüphane neden C ile başlayıp C++ ile devam etti? Çünkü sevgili arkadaşım, zaten C ve C++ arasındaki en büyük fark C++ nesne yönelimli programlama yapısına sahiptir. Böyle olunca da biz bugün nesneleri tanıtabiliyoruz. Böyle olunca da biz bugün nesne yönelimli bir programlamayı OpenCV kütüphanelerinde kullanabiliyoruz. Ve 2001 yılına geldiğimizde HAR dosyaları bilim adamları tarafından makale olarak yayınlandı. Ve 2001 yılında bugünkü kullandığımız nesne tanıma sisteminin algoritması ortaya konuldu. 2004 yılına geldiğimizde Beta 4 sürümü ortaya çıktı sevgili arkadaşım ve geliştirilme hız kesmeden devam etti. 2016 yılına geldiğimizde Intel bir çılgınlık yapıp OpenCV'yi oluşturan şirketi satın aldı. Böylelikle Intel tarafından satın alınan şirket hızına hız kattı ve böylelikle çok büyük bir altyapıya sahip oldu OpenCV. Sevgili arkadaşım, OpenCV Python ile de geliştirilmekte, ancak şunu unutmamalısın ki C ve C++ ile OpenCV'yi geliştirirsen bugün bir gömülü sistem projesi yaptığın zaman Python'a göre daha fazla verim elde edeceksin ve yaptığın sistem daha hızlı çalışacaktır. Çünkü makine diline C++ yazılım dili daha yakındır. 2021 yılı, yani bu kursumuzun yayınlandığı yılına bakacak olursak, yani çağımız drone teknolojisinden araba teknolojisine, buzdolabındaki meyvelerin çürüklüğünü görüntüyle anlayıp yüz tanıma sistemlerine kadar her şey bugün OpenCV kütüphanesi yardımıyla ortaya çıkmıştır. Peki bu kurstan öğrendiklerinizle sizler neler yapabileceksiniz? Sevgili arkadaşım, basit seviyeden ileri seviyeye Photoshop uygulamaları gerçekleştirebilirsiniz. Otonom araba yapabilirsiniz. Nedir bu otonom araba? Kendi kendine şerit takibi yapabilen ve işaretleri algılayabilen araçlar. Kıyas algoritmaları yapabilirsiniz. Temelinde görüntü üzerine işlemler gerçekleştireceğimiz için farklı görüntüleri kıyaslayabiliyor hale geleceksiniz. Ve mesafe ölçümü. Biz görüntülerden bahsediyorsak piksellerden de bahsediyoruz. Pikseller de bir ölçüm yöntemi olduğu için pikselleri santimetre cinsine çevirip görüntüdeki bir nesnenin kameraya olan uzaklığını bulabiliriz. Elbette bu kadar ileri seviye projelerin yanında görüntü formatı değiştirme gibi basit işlemler de gerçekleştirebiliriz. Mesela bir bitmap formatındaki resmi biz PNG formatındaki bir resme iki satır kod yazarak ulaşabiliriz.
Ve elbette sevgili arkadaşım, sadece bunlarla da sınırlı kalmayabilir, bunların fazlasına da sahip olabiliriz. Çünkü çok geniş bir kütüphaneye sahibiz ve görüntü üzerinde yapabileceklerimizin herhangi bir sınırı bulunmamakta. Ve eğer sınırı varsa da bizler, yani yazılım geliştiricileri bu sınırları ortadan kaldırabilir ve bu kütüphane içerisine kendi kodlarımızı dahil edebiliriz. Evet sevgili arkadaşım, bu dersimizde OpenCV'nin tarihçesini görmüş olduk ve OpenCV ile ilgili neler yapabileceğimizden bahsettik. Haydi şimdi diğer derslerimizde devam edelim.